Karadağ'da iki Türk vatandaşı bir kavgaya dahil oldu. Karadağ karıştı. Ülke, Türk vatandaşlarına uyguladığı doksan günlük vizesiz seyahat hakkını geçici olarak askıya alınmasını gündeme taşıdı. Dışişleri konuyla ilgili temas halinde.
Sokaktan gelen sesle dışarı çıktılar. Ne olduğunu anlamaya çalışırken bir anda işler karıştı. İki grup arasında sinirler gerildi. Çıkan kavgada bir kişi bıçaklandı. Cumartesi akşamı yaşanan bu olayın ardından ülke karıştı. Çünkü bıçaklanan genç Karadağlıydı. Karşı gruptakilerse Türk vatandaşı. Podgorica şehrinde tansiyon yükseldi. Polis o bıçaklamaya karıştığı gerekçesiyle iki kişiyi gözaltına aldı. Fakat sular durulmadı. Karadağlı bir grup Türk vatandaşları aleyhine sloganlar attı. Güvenlik güçleri ise Türk vatandaşlarına yönelik operasyonlarını genişletti. kırk beş kişi daha gözaltına alındı. Bu kez gerekçesi ise oturum belgelerinin uygun olmadığı iddiasıydı. Tırmanan gerilimin ardından Karadağ, Türk vatandaşlarına yönelik doksan günlük vize serbestisinin geçici olarak askıya alınması için harekete geçeceğini açıkladı. Ankara'dan da yaşananlarla ilgili açıklama var. Müessif hadiselerin ardından Karadağ makamlarıyla temas kurulduğu açıklandı. Türk vatandaşlarının güvenliği için tedbirlerin alındığı belirtildi.